Devrilen minibüs ise çekici yardımıyla kaldırıldı.
iki yüz iki yüz elli lira taksitle ev sahibi olabilmek mümkün. Toplu Konut İdaresi Başkanı Mehmet Ergün Turan, emekli ve dar gelirlilerle ilgili ev projesinin ayrıntılarını A Haber'le paylaşıyor. Mehmet Ergün Turan, Lamia Ayhan'ın konuğu. Şimdi sözü Lamia Ayhan ve konuğuna bırakalım.
Evet, Haktan Uysal, TOKİ Türkiye'nin dört bir yanında özellikle dar gelirli vatandaşları ev sahibi yapıyor. Onlara da bir yuva kurmuş oluyor diyelim. Ee, yanımızda önemli bir konuğumuz var. TOKİ Başkanı Mehmet Ergün Turan. Bugün onunla e, önemli projeleri konuşacağız ama özellikle emekliler konusundan başlayalım istedik. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. E, TOKİ'den herhalde e, çok sayıda emekli de ev sahibi olmak istiyor. Size bu yönde başvurular geliyor. E, yeni dönemde neler yapacaksınız emekliler için?
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi Toplu Konut İdaresi tabii hemen yedi Haziran seçimleri öncesinde de Sayın Başbakanımızın yaklaşık iki ay önce, seçimden iki ay önce açıkladığı bir paket vardı. Emeklilerimize iki yüz bin konut, alt gelir grubundaki vatandaşlarımıza iki yüz kırk ay vadeyle yaklaşık iki yüz elli lira taksitle konut e, üreteceğimizi yıllar içerisinde. Biz tabii hemen e, o talimattan sonra yapılanmamızı da ona göre tamamladık. Ve şu anda da yaptığımız bütün projelerden vatandaşlarımıza yüzde yirmi yirmi beş oranında emekli vatandaşlarımıza bir kontenjan tanıyoruz. E, mesela şu anda yürürlükte olan e, Mardin Merkez Nur Mahallesi'ndeki projemizden, Şanlıurfa Viranşehir projemizden, e, şimdi e, aktif olarak olduğu için söylüyorum. E, o projelerden de vatandaşlarımıza yüzde yirmi ile yirmi beş emekli vatandaşlarımıza kontenjan tanıdık. Öncelikli olarak e, emekli vatandaşlarımız bu kontenjanın yüzde yirmi yirmi beşini emekli vatandaşlarımız alacaklar. Ve bu projelerde <clears throat> bu projelerde demin de söylediğim gibi e, amacımız vatandaşlarımızı iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli lira taksitle vilayetine göre, çünkü arazinin konumuna göre vatandaşlarımızı konut sahibi yapmak. Bir önemli şey, bunu ısrarla söylüyorum. Bizim alt gelir grubu vatandaşlarımıza konut e, bedelleri vatandaşlarımız konutlara taşındıktan sonra e, taksitlerini ödemeye başlıyorlar. Bu çok önemli bir avantaj.
Evet, özellikle altını çizelim. Yani vatandaş ev sahibi olacağım derken hemen projeye girdiği anda para ödemeye başlamıyor. Evine oturduktan sonra taksitlerini ödeyecek.
Evet, bu çok önemli. Sadece vatandaşlarımızdan projesine göre yüzde on iki ile yirmi arası peşinat alıyoruz. E, geri kalan bedeller vatandaşlar konuta taşındıktan sonra ödüyorlar. Çünkü bizim alt gelir grubundaki vatandaşlarımız, emekli vatandaşlarımız, hem kira ödeyip hem de taksit ödeme şansına sahip değiller. Bunu biliyoruz. Yapılanmamız da buna göre zaten e, organize edilmiş vaziyette. Dolayısıyla bu çok önemli. Bizim bu açıkladığımız bu tür projelerde vatandaşlarımız şunu bilsinler. Peşinatı ödendikten sonraki bunlar sekiz bin lira, dokuz bin lira, on bin lira, on iki bin lira civarındadır bu e, genelde peşinatlar. E, bu peşinatı ödedikten sonra kurayı kazandığında vatandaşımız, konut alma hakkını kazandığında bir daha daireye taşındıktan sonra e, o taksitlerini ödemeye başlıyor. Bu e, vatandaşlarımız için çok önemli bir avantaj. Zaten Toplu Konut İdaresi'nde ben bir yılı geçkindir TOKİ Başkanıyım. E, idareyi tanımlarken söylediğim bir şey var. Vatandaş için gerçekten dost eli bir kuruluş burası. Yani eğer idareyi bu yapılanmanın dışına çıkartacak olsak, e, gerçekten vatandaşlarımız, alt gelir grubundaki vatandaşlarımız konut edinmede çok zorlanırlar. Ama biz gücümüz oranda ve son dönemde artan bir oranda e, alt gelir grubundaki vatandaşlarımızı ihtiyacı olan bölgelerde konut sahibi yapmak için yeni bir yapılanma içerisine gittik. Ve
Efendim en çok hangi illerden talep geliyor? Özellikle bir de emekli vatandaşlar nezdinde soracak olursak.
şimdi mesela e, biz Türkiye'nin bir iki bin yirmi üç perspektifinde nüfusu artacak, stabil olacak veya azalacak vilayetlerimiz var. Dolayısıyla bu perspektifte zaten vatandaşlarımızın bizden talepleri var. Mesela e, Urfa'da, Diyarbakır'da, Manisa'da, Denizli'de, e, e, Gaziantep'te, İstanbul'da, Ankara'da vatandaşlarımızın çok yoğun miktarda konut talepleri var. Bakın ben bunu ısrarla samimi olarak e, altını çizmem gerekir. Birkaç vilayet hariç, yani konut e, arazi üretiminde e, sıkıntı yaşadığımız birkaç vilayet hariç, yani bu bir ya da iki vilayettir, o da büyük şehirlerimizdir. Vilayet hariç diğer bütün vilayetlerimizde vatandaşlarımızın bu taleplerine, e, alt gelir grubundaki ve emekli vatandaşlarımızın e, talebi olan bütün vilayetlerde ağırlıklı ve yoğun bir şekilde konut üretimine başladık ve devam ediyoruz. Şimdi biz yeni dönemde Manisa'da e, beş bin beş yüz konutluk yeni bir projeye start verdik. Bunun şu anda ilk etabı bin, bin, bin iki yüz konutluk civarında, hem de yeni şehirleşme modeliyle, yani yatay, yöresel mimari baz alan, içinde esnafın olduğu, caddenin olduğu bir yapılanma modeliyle Manisa'da beş bin beş yüzlük konutun, yani bu yaklaşık yirmi beş otuz bin kişinin yaşayacağı bir yer demek. Bunun ilk etabın ihalesini inşallah yakın zamanda yapıyoruz. Mesela Manisa'da çünkü çok yoğun bir talep var. Şimdi Denizli'de e, çok yoğun bir talep var. Arazi edinimlerini sağlıyoruz. İnşallah Manisa'da, şey, e, Denizli'de önümüzdeki beş yıl içerisinde yirmi yirmi beş bin konut yapacak ve bunları alt gelir grubunda vatandaşlarımız başta olmak üzere yapacak bir yapılanma içerisine gidiyoruz. Antep'te hakeza çok yoğun bir konut talebi var. Burada çok büyük bir proje çalışıyoruz. Antep Belediye'mizle beraber yeni bir Antep şu anda e, inşa edeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla çok yoğun görüşmeler içerisindeyiz. Yeni bir plan yapıyoruz. E, Antep'in de yöresel dokularını koruyacak şekilde yine buradaki konut e, şeyi de e, dediğim gibi beş buçuk altı milyon metrekare alanda olacak.
Urfa'da
Taksitler ne kadar olacak? Yani vatandaşı zorlamayacak şekilde olacak anladığımız kadarıyla.
bakın bizim şimdi vatandaşlarımız, bizi takip edecek vatandaşlarımız toki nokta gov nokta tr sitemiz var. Yani biz bir devlet kurumu olduğumuz için onun için sitenin adını veriyorum. toki nokta gov nokta tr sitesinden şu anda satışta olan projelerimiz var. Vatandaşlarımız e, burada ne olduğunu görebilirler. Bizim e, iki yüz liradan başlayan taksitle üç artı bir dairelerde altı yüz liralar, yedi yüz lirada bulan ama iki artı bir dairelerde iki yüz, üç yüz, dört yüz lira taksitlerle Türkiye'nin her tarafında e, daire satıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, yayınımız TOKİ Başkanı Mehmet Ergün Turan'dı. TOKİ'nin yeni projelerini, devam eden projelerini konuştuk. Sözü yeniden İstanbul'a bırakıyoruz.